Merhabalar hanımlar, İğne ile Kuyu Kazıyorum'a hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok şahane bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin, pişman olmayacaksınız. Ben oyamızı saks mavisi düz renk yazmaya uygulayacağım. Yazmam markası Binnace, ipimin markası Leylak. İpe dizili şöyle füme renkte kum boncuklarım var, onları kullanacağım. Füme renkte kesme boncuklarım vardı, onları da kullanmayı düşündüm ama en son yine kum boncuklara karar verdim. Oyamıza sanki kum boncuk daha çok yakışır diye düşünüyorum. Sizler isterseniz siyah boncuk ya da kristal kum boncuk ya da kristal kesme boncuk da kullanabilirsiniz. Bu oyamıza her türlü boncuk yakışır. Bakalım nasıl olacak. Ben de bu oyayı ilk defa boncuklu yapacağım. Sizlerle beraber daha önce denemesini de yapmadım. Ben de sizlerle beraber göreceğim nasıl olduğunu. Videoyu izleyin mutlaka. Bence pişman olmayacaksınız. Güzel bir model. Modelime başlamadan önce parmağıma sardığım bandımı da söyleyeyim. Herhangi bir yapışkanlı bandı parmağıma ters sarıp boncuğa daldırıyorum. Böyle boncuklar yapışıyor. Boncuk alımım çok pratik oluyor. İsterseniz koli bandı, yara bandı ya da çift taraflı yapışkanlı bant da kullanabilirsiniz. Benim parmağımdaki elektrik bandı. Evet, ipimi iğneme almıştım. Bu arada oyamın ön hazırlığı olarak ilk önce zemin zürafasını yaptım. Zürafa üzerine sıralı filiz yaptım. Sıralı filizlerin üzerine de bir sıra boş zürafa geçtim. Sıralı filizlerin detaylı anlatımı önceki videolarımda var, bakabilirsiniz. Ben videom çok fazla uzamasın diye bunu önceden hazırlıyorum. İsterseniz oyayı direkt zürafa üzerine de yapabilirsiniz ya da K trabzanı yapabilirsiniz. İstediğiniz alt zemini yapabilirsiniz. Oyamız motif motif ilerleyecek. Çok da güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi oyamızın en başından başlamayacağım. 8 tane zürafayı boş bırakıp kenarda 9. zürafaya ipimi sabitliyorum. Bu arada ipimi her zaman gererek kullanıyorum. Oyamın kalıp gibi durmasını istiyorum. Her düğümde yapıyorum mutlaka bunu. Şimdi bir tane zürafa yapacağım. Buraya büyük bir yuva yapacağım. İçerisine 25 tane filiz yerleştireceğim. 3 tane boncuk almak istiyorum buraya. Zeminde boncuk olsun istiyorum. İsterseniz bu zemine boncuk almayabilirsiniz de. Ben yine 3 tane boncuk alarak zemine başlayacağım. 3 tane boncuğu aldım. Gördüğünüz gibi böyle ipimi geriyorum. Her düğümde mutlaka elimle de oyayı tutuyorum. Oyada bir bozulma olmasın. Şuradaki düğümü tutuyorum.
Ve ipimi geriyorum. Her düğümde yapıyorum bunu. O yüzden oyamız böyle kalıp gibi duruyor. Şu gördüğünüz alt sıra filizler şu an ütüsüz. Tamamen bu şekilde yaptım. Gayet de kalıp gibi duruyor. Dediğim gibi düğümlerinizi güzel sıkarsanız, püf noktalarına dikkat ederseniz hiç ütüye bile gerek kalmayacaktır. Boncukları aldım. Yanına bir tane daha zürafa yapıyorum. Şimdi yaptığım zürafanın tepesine ipimi uzatarak şöyle bir geçiş yapıyorum. Boncukların üzerinden atlıyorum. Şu kenarda yaptığım zürafaya ipimi uzatarak büyükçe bir yuva yapıyorum. Küçük olmasın. İçerisine 25 tane filiz yerleştireceğim. Yuvamın üzerinden her zaman olduğu gibi kat kat geçiyorum. Böylece oyamız daha bir kalıp gibi duruyor. Sizler isterseniz yuvanın üzerinden kat kat geçmeyebilirsiniz de. İki kat yeterli oluyor genelde ama oyam ters yöne bakmasın diye üçüncü katı da geçiyorum. Yuvanın içerisine ipimi sabitliyorum. Şöyle bir görüntüsü oldu. Şimdi yaklaşık 2 zürafa boyu büyüklüğünde filiz yapacağım. Çok aşırı büyük olmasın, çok fazla küçük de olmasın. Ben oyamızı orantılı yapacağım. Çok aşırı büyük olmasın, çok aşırı küçük de olmasın. Ama oyayı küçük seviyorsanız bu filiz boylarını daha ufak yapabilirsiniz. Şu boy yeterli. Bakın. Ben bu boyda 25 tane filizi yuvanın içerisine yerleştireceğim. Şimdi videom çok fazla uzamasın. Ben bunu kamera arkasında yapayım. Bütün yuvayı filizlerle doldurup geleyim. Evet, ben yuvanın içerisine tam 20 tane filizi sığdırdım. 20'den fazlası daha da sığmadı. Çok fazla sıkıştırdım. Yuvanın büyüklüğü biraz küçük oldu 25 zürafaya göre. Ama şöyle bir çözüm yapacağım. Ben bu motifin üzerine minik piramitler yapacağım. Piramitlerin arasında normalde bir tane zürafa boş bırakılıyordu. Ben o boş zürafayı yapmayacağım. Böylece 20-21 tane filiz yeterli olacaktır. Böylece bana daha orantılı gibi geldi. Şimdi ipimi son yaptığım filizin tepesine sabitliyorum.
Filizin baktığı yöne doğru ipimi çekiştiriyorum. Buradan zemine ineceğim. Burada hafif bir boy mesafesi bırakıyorum ki çiçeğim böyle zemine çok fazla yapışmasın. Tekrar bu yaptığım geçişin içerisine ipimi sabitliyorum. Yazmayı çeviriyorum. Bütün filizlerin üzerinden zürafalarla geçeceğim. Zürafa boyları çok aşırı büyük olmasın. Bu arada eğer filiz boylarını büyük yaparsanız zürafa boyları da biraz daha büyük olmalı. Çekme yapabilir. Ben oyamız çok fazla büyük olmasın diye filiz boylarını küçük tuttum. Bütün filizlerin üzerinden zürafalarla geçtim. Yazmayı çevirip bir sıra daha boş zürafa geçeceğim. Bu arada son filizi yine zeminle birleştirdim. Evet, ben tekrar bir sıra boş zürafa geçtim. Yazmayı çeviriyorum. Burada bir sıra boncuk alacağım. Her bir zürafaya bir boncuk alarak bu sıramı ilerleteceğim. Eğer oyanızı böyle minik yapacaksanız büyük boncuklar bu oyaya gitmeyecek. O yüzden böyle küçük boncuklar kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, bütün zürafaların üzerinden boncuklarla geçtim. Şimdi boncuğumu düğümüme doğru iterek boncukların üzerine boş bir sıra zürafa yapacağım. Boncuğun yanına ipimi sabitliyorum. Bu arada şuradaki zürafa boylarını da biraz yüksek tutmaya çalışacağım. Boncuğu düğümüme doğru itiyorum ve üzerine Boş zürafa yapıyorum. Tekrar boncuğumu düğümüme doğru itiyorum. Yanına ipimi sabitliyorum. Bu arada iğnemde ipim bitmek üzere. Ben şimdi iğneme ipimi alayım. Bu sırayı da bitireyim. Bütün boncukların üzerinden zürafalarla geçeyim. Daha sonra geleyim üst kısmına ne yapacağız onu göstereyim. Evet, boncukların üzerinden zürafalarla geçtim. Az önce oyamız biraz volanlı duruyordu. Boncukları aldığım için üzerine zürafayla geçince böyle dümdüz görüntüsü oldu. Çok da güzel oldu. Ben şimdi tekrar bir sıra boş zürafa geçeceğim. Daha sonra dörtlü piramitler yapacağım motifin üzerine. Şöyle yazmayı çevireyim. Bütün bir sıranın üzerinden boş zürafayla geçeceğim şimdi. Evet, ben bir sırada boş zürafa geçtim. İpimi de tekrar zemindeki zürafayla birleştirdim. Şu kenarda bir tane boş zürafa bırakarak 4 tane zürafa yapacağım. Yani aslında şu kenardaki zürafayı sayarak 5 tane zürafa yapıyorum şimdi. 5 tane zürafayı yaptım. Yazmayı çeviriyorum. Buraya bir boncuk alarak şu kenara bir tane filiz yapıyorum. Çok fazla geniş olmasın. Tekrar zürafaları yapıyorum. Şu kenardakini bırakarak geri döneceğim. Şurada bir tane zürafayı bırakıyorum. Onun üzerine düğüm atmayacağım. O orada kalsın. Tekrar bir boncuk alarak kenara bir filiz yapıyorum.
Geri kalan zürafaları yapıyorum. Şimdi yazmayı tekrar çeviriyorum. Ve yine kenara bir boncuk alarak bir filiz yapıyorum. Son kalan zürafayı da yapıyorum. Buraya dörtlü bir tane piramit yapmış oldum. Bir tane boncuğu aldım. Ve son olarak buraya da bir tane filiz yapıyorum. Kenara filizi yaptım. Burada ipimi keseceğim. Daha sonra çakmağın düşük ayarıyla şuradaki fazla ipi keseceğim. Yakacağım. Şimdi buraya hiçbir boşluk bırakmadan tekrar 4 tane zürafa yapacağım. Ve bu piramidin aynısından yapacağım. Şimdi tekrar yazmayı çevireceğim. Kenara filiz yapacağım. Filizin içine boncuk alacağım. Böylece 4 tane bu şekilde piramidi bu motifin üzerine yerleştireceğim. Ben hepsini yapayım, tekrar geleyim. Evet, ben piramitleri motifin üzerine bu şekilde yerleştirdim. Dörtlü piramitler yaptım. Kenarlarına da boncuk aldım. Çok da güzel görünüyor. İsterseniz oyayı tam da bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yanına aynı motiften yapıp devam edebilirsiniz. Ama ben şöyle üstüne de bir tane işlem yapacağım. İpimi ilk piramidin ilk filizine sabitledim ve ikinci piramidin ilk filizine ipimi uzatıyorum. Şöyle hafif bombeli bir tane yuva yapıyorum. Çekme yapmasın. Ve yuvanın üzerinden bir kat geçiyorum. İpimi yuvanın içerisine sabitledim. Buraya ikili sinek kanadı yapacağım. Şu boyda bir pırpırı yaptım. Pırpırın tepesine geliyorum. Aşağı iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum.
İki tane boncuk alarak tekrar aşağı iniyorum. Bir tane düğüm atıyorum şuraya fazladan ve yine ikili bir tane sinek kanadı yapacağım. Pırpırı yapıyorum. Şöyle pırpırın tepesine geldim. İpimi aşağı indiriyorum. Tekrar tepeye geliyorum. Tekrar iki tane boncuk alıyorum. İpimi aşağı uzatıyorum. Buradan şöyle bir tane düğüm yapalım, daha düzgün dursun. Yuvanın içerisine bir düğüm daha yaptım. Piramidin ipimin düğümlü olduğu filize tekrar ipimi uzattım. Böylece oyamız daha güzel duracak. İsterseniz direkt bir geçiş de yapabilirsiniz ama böyle yanına düğüm yaparsanız daha iyi olur. İpimi yukarıya uzattım. Şuradaki ip görüntüsünü sevmiyorsanız isterseniz ipinizi kesip buraya düğüm yapabilirsiniz. Boncuklarımı aşağı itiyorum. Hafif bombeli yuvalar yapıyorum. Çok aşırı yüksek olmasın. Tekrar diğer yaptığım ikili sinek kanadın tepesine de ipimi uzatarak aynı büyüklükte bir tane yuva yapıyorum. Ve buradan da piramidin ikinci filizine ipimi uzatarak şöyle bir yuva yapıyorum. Burada ipimi düğümlemiştim. Fazla ip var. Keseyim, kötü bir görüntü olmasın. Şimdi yuvanın üzerinden ben bir kat geçeceğim. İki kat yuvayı geçtim. İki kat aslında yeterli ama oyam ters yöne bakmasın diye bir kat daha geçmek zorundayım. İsterseniz ipi kesip başa gelebilirsiniz. Yuvanın üzerinden üçüncü katı da geçtim. Yaptığım oyaların kalıp gibi durmasının sebebi de bu. Yuvaların üzerinden mutlaka kat kat geçiyorum. İpimi yuvanın içerisine sabitliyorum. Bir tane fazladan düğüm yaptım.
Şimdi her bir yuvaya iki tane ikili sinek kanadı yapacağım. Pırpırı yapıyorum. Bakın şu boyda yeterli. Çok aşırı büyük olmasın. Oyanızla orantılı bir şekilde bir pırpır yapın. Şöyle aşağı ipimi uzatıyorum. Tekrar tepeye geliyorum. İki tane boncuk alarak aşağı iniyorum. Bir tane düğüm yapıyorum ortaya. Ve tekrar bir tane ikili sinek kanadı yapıyorum. Her bir yuvaya. Böylece her bir yuvaya ikişer tane ikili sinek kanadı yerleştiriyorum. Çok aşırı boncuklu oldu derseniz birer tane de boncuk alabilirsiniz. Diğer yuvaya geçtim. Bir tane fazladan düğüm yaptım. Ve yine pırpır yapıyorum. Tekrar ikili sinek kanadı yapacağım. Dilerseniz ben bunu biraz ilerleteyim. Motifimi bitireyim. Hatta ikinci motifi de yapayım. İki tane motifin yan yana duruşunu sizlere göstermek için yanına bir motif daha yapayım. Daha sonra geleyim. Hem oyamızın bitmiş halini göstereyim hem de oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisini de söyleyeyim. Evet, ben oyamızı bitirdim. Bitmiş hali böyle, gerçekten çok çok gösterişli ve çok şahane bir oya oldu. Ben çok beğendim. Gerçekten çok güzel oldu. Tasarım oldu diyebilirim. Bayağı oyada değişiklikler yaptım. Yani ilk defa bu oyayı ben de gördünüz. Ben de ilk defa kendim yaparken gördüm. Daha önce denemesini yapmamıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdi en son sizlerle beraber şu üst sinek kanatlarını yapıyorduk. Daha sonra bu iki piramit arasında da aynı işlemi uyguladım ve diğer iki piramit arasında da aynı işlemi uyguladım. Arada şöyle ben size sayayım aradaki boşluğu. Şu çiçeğin bitiminden itibaren sayacağım. Bakın denk gelen zürafadan itibaren sayacağım. Şu sinek kanadının bittiği yerden sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.ya ipimi sabitleyip ikinci çiçeğe başladım. Yani bu çiçeğin bitiminden itibaren sinek kanadının denk gelen zürafasından itibaren saydım. 10.ya ipimi düğümledim ve ikinci motifi hazırladım.
İkinci motifin üst kısmını yaparken de ilk motifin denk gelen sinek kanadıyla birleştirdim. Bakın böyle bir görüntüsü oldu. Gerçekten çok güzel ve zor bir oya oldu. El oyaladı. Şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Bayağı bir uğraştırdı beni. Neredeyse bir çiçeğini yapmam 1,5 saati aldı diyebilirim. Yani ben şu oyaya 3 saatimi harcadım. Gördüğünüz kadarıyla şöyle bir karış bile yok. 3 saatimi harcadım. Buna göre bir fiyat biçecek olursam böyle bir işçilikte, böyle bir güzellikte gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. İki kenar aşağı yukarı 250 liraya yapabilirsiniz. Ben kendim sipariş almıyorum. Sipariş alan ve sipariş vermek isteyen arkadaşlara fikir olsun diye söylüyorum. İsterseniz daha ucuz yapabilirsiniz, daha pahalı yapabilirsiniz. Bu oturduğunuz yöreye göre, el işçiliğinize göre değişebilir. Ben buna karışamam. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Başka güzel bir modelde tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.